Siz de mekanların sırları olduğuna inanır mısınız? Bu cümleden anlaşıldığı gibi ben inanıyorum çünkü. En çok mağaraların sırları olduğuna inanırım. Karanlık, sessiz, ürkütücü mağaralarda sır olmayacak da nerede olacak? Zaten tüm kültürlerde bol bol mağara olduğuna bakılırsa görülür ki bir ben değilim mağaraların gizemine inanan. Aslında insanlığın ilk günlerinden beri mağaralarla iç içe yaşamışlığın etkisi tüm bunlar. Önce yuva yapmışız mağaraları. Çünkü ev yapamıyormuşuz o zamanlar. Sonra tapınak ve sığınak. Kimi zaman derinlerden gelen bir yılan öldürmüş yakınımızdakini. Kimi zaman bir ayı çıkıp hepimizi kovalamış. Korkmuşuz yani. Mağaralardan ama onlardan vazgeçememişiz de. Hayal gücümüzle birlikte iyice renklendirmişiz mağaraların öykülerini. Hepsinin bir sırrı olmuş zihnimizde ve hiç fısıltı duymak istememişiz. Niye isteyelim ki? Mağaranın karanlık derinliklerinden gelen bir fısıltı kimi korkutmaz? Yaklaşık altmış beş milyon yıl önce koca bir dağın içine oyulmuş, neredeyse burnumuzun dibinde dev bir galeri. Batı Karadeniz'in en büyük mağarasında adeta yeryüzünün milyonlarca yıldır içinde biriktirdiği haykırışa tanıklık ediyorsunuz. Uçurumvari görüntüsü insanı ürküten ve oldukça geniş bir alanı kaplayan mağara, metrelerce aşağıya inen dipsiz bir kuyuyu andırıyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca birinci derecede sit alanı ilan edilen Sarıkaya Mağarası, Düzce ve Yığılca'nın turizmde dünyaya açılan kapısı konumunda. Girişi oldukça dar olmasına rağmen akan dereyi takip ettiğinizde sizi adeta büyüleyen ve baktıkça insanı hipnotize eden bir manzarayla karşılaşıyorsunuz. Öyle ki böyle bir manzarada insanlığın ve hatta yeryüzünün var olmuş sürecini zihninizde canlandırıp tefekkür etmemeniz içten bile değil. Türkiye'de pek çok mağarayla yarışabilecek potansiyele sahip olan Sarıkaya Mağarası'nın turizme kazandırmasında harcanan en büyük emek ise şüphesiz metrelerce uzunluğunda inşa edilmiş merdivenler ve normalde zifiri karanlık olması gereken iç mekanın gündüz gibi aydınlatan projektörleridir. Aşağıya inen devasa kaya bloklarının arasında labirent gibi inşa edilen demir korkuluklu merdivenler ve yükseklik korkusu olanlar için yine galeri içinde mağaranın ziyaretçilere sunduğu doğal bir balkon bulunuyor. Özellikle Düzce ve çevresinde ikamet edip Sarıkaya Mağarası'na gidemeyenlere bölgeyi mutlaka ziyaret etmelerini ve misafirlerini de yanlarına getirmelerini öneriyorum. Ayaklarımızın gitmediği ve gözlerimizin görmediği coğrafyalar bizim için hala keşfedilmemiş demektir. Havasının kötü olmasıyla dünya çapında nam salmış olmasına aldırış etmeden deniziyle, gölleriyle, akarsuları, yaylaları, şelaleleri ve mağaralarıyla her köşesi cennet Düzce'mizin kıymetini bilmek boynumuzun borcudur. Zira akrabalarımızdan başka bizi bu topraklara bağlayan daha pek çok nedenler var. Keşif ruhunuzun açık olması dileğiyle.